Günaydın arkadaşlar. Bugün de Kahyalar beldemizden başladık. Patlıcan göründüğü gibi patlıcan ekim dönemi bugünlerde hızlı bir şekilde devam ediyor. Ufak ufak beyaz sineklerimizi gördük. Bunlar seramızın çevresinde yaz döneminden kalan eski bamya gibi, börülce gibi bunun benzeri bitkilerden kaynaklanıyor çoğunlukla. Bu da unlu bit. Evet, patlıcanda en çok sıkıntı olan haşerelerden birisidir unlu bit. Unlu bit seramızın sadece bu bölgesinde var. Bu kenar tarafında var. Diğer taraflarda yok. Sebebi de seramızın dışarısındaki dut. Evet, dut ağaçlarında, dut bitkilerimizde unlu bit çok fazla olur. Ve onun etkisiyle dikkat ederseniz bu dışarıda zaten dudumuz da buradan gözüküyor. Budanmış pozisyonda ama bu kenara ona yakın kısımlarda tüm bitkilerimizde unlu bite rastlıyoruz. Evet. Bu ileriye doğru gittikçe, öbür tarafa doğru gittikçe bu sıkıntı azalıyor. Ama duda yakın kısımlarda unlu bit çok fazla problem.
Dudun her cinsi, portakal, limon ve ejder unlu bitin en çok, hatta zeytin de unlu bitin en çok olduğu, en çok sevdiği <clears throat> bitkilerdendir. Şimdi buradan çıkıp o dudu sizinle göreceğiz. Evet, burada var, burada var, bu kenarlarda var. Bahsettiğim bu bitkiler arkadaşlar, bunlar olduğu sürece beyaz sinek külleme problemi sürekli olur. Burada işte bunlar duttaki unlu bitin arazları. Burada bol miktarda, buralarda bol miktarda var. Yapraklarımızda da aynı şekilde bu var. Dudun tamamında işte bu bitkimiz de zaten kısmen olsun çürütmüş. Daha doğrusu kurumaya doğru götürmüş. Çok fazla görebiliyoruz. İşte buradan seramıza, patlıcanlarımıza atlar. Rahat rahat atlar. Burada üreticimizin de yapacağı bir şey yok. Çünkü bu bahçe başkasının. <clears throat> Böyle seramız boyunca da dutlar mevcut. Ya bu bölgeyi kapatacak üreticimiz, bu kısmı kapatacak ya da düzenli bir şekilde ilaçlamasını yapmak zorunda kalacak. Çünkü dut kültürel getirisi olmadığı için dudun sahibi herhangi bir ilaçlama yapmaz. Unlu bit normalde patlıcan için çok sıkıntılı, problemli bir haşere değil. Ama böyle sürekli haşere üreten dut gibi bitkilerin yanında olduğu zaman da çok çok büyük sıkıntılar yaratır. Bunun dışında tek tük beyaz sinek görüyoruz arkadaşlar. İşte dışarıdaki geçen dönemden kalma patlıcan bunda etkili ama gerekli ilaçlaması yapıldıktan sonra dışarıda zaten tülleme olayı da olacağı için zamanla bu kaybolup gidecek. Çok çok sıkıntılı değil, ufak tefek var.
İlk etapta prodenya ve yeşil kurt problemi olur bu boylarda. Ondan sonrasında akar haşere olarak, fungal olarak da külleme biraz daha sıkıntılı olur. Onun dışında patlıcanımızda çok büyük bir problem olmaz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi kahyalardan başladık. Bu seramızda yıllardır bizim kontrolümüzde patlıcan olan bir seramızdı. Hala patlıcan olarak devam ediyor. Dördüncü yılı üst üste patlıcan ekimi yapıldığı halde bitkilerimizin gidişi gayet güzel.